Herkese merhaba. Kişi artık yetişkin olduğunda hayatının geri kalanında ne yapacağına karar vermek zorundadır. Bu oldukça zor bir şeydir. Çünkü bu yaşta tam olarak ne yapmak istediğimizi ya da nelerden hoşlandığımızı bilemeyiz. Ailenizin hoşuna giden hukuk, ekonomi, yazılım mühendisliği ya da uluslararası ilişkiler gibi bölümler seçebilirsiniz. Ya da daha riskli bir yol seçersiniz ve hayatınızı müziğe, resme, oyunculuğa ya da seslendirmenliğe adarsınız. Bugün videomuzda göreceğiniz insanların alışılmadık meslekleri var. Oraya nasıl geldiklerini bilmiyoruz. Dünyada var olan en komik, en garip ve en çılgın mesleklerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. İsa restorasyon uzmanı. Rio de Janeiro'yu yalnızca fotoğraflardan görmüş olsanız bile büyük ihtimalle bu ülkenin turistleri çeken sembolünü hepiniz biliyorsunuzdur. Efsanevi Brezilya şehrindeki en yüksek tepelerden birinde bulunan bu yapı, paratonerler vasıtasıyla yıldırımlara karşı korunuyor. Bu bölgede fırtınaların sıkça yaşandığını unutmayın. Özellikle de kışın. Yine de bu çözüm her zaman işe yaramıyor. otuz metrelik heykele bazen yıldırım düşebiliyor. Bazı raporlara göre bu durum ayda altı ila sekiz kez yaşanabiliyor ve bazen ciddi hasarlara yol açıyor. Örneğin iki bin on dört yılında İsa'nın sağ baş parmağı düştü. Bu yüzden bu heykelde çalışan özel bir restorasyon ekibinin olması hiç şaşırtıcı değil. İçerideki özel tüneller vasıtasıyla heykelin omuzlarına tırmanıyorlar ve burada işlerini tamamlıyorlar. Tabii ki güvenlik ekipmanları kullanıyorlar ancak İsa'nın kolunun ucunda herhangi bir yardım almadan yürümeleri gerekiyor. Aynı ipte yürüyen cambazlar gibi. Dürüst olmak gerekirse sadece bu videoyu izlerken bile başımız dönüyor. Adli böcek bilimci. Daha önce hiç dedektif dizisi izlediniz mi? Bu çok garip bir soru oldu. Tabii ki izlemişsinizdir. Modern bilim ve teknoloji sayesinde hepiniz suçluların birçok farklı yöntemle takip edilebileceğini biliyorsunuzdur. Olay mahallinde parmak izi ya da başka hiçbir şey bırakmamış olsalar bile. Örneğin zemindeki ayakkabı izi ya da ölen kişinin kıyafetindeki lekeler. Hepsi polisin olayla ilgili daha çok bilgi edinebilmesi için kullanılabilir. Ancak bir adli iş var ki hiç hoş bir iş değil. Adli böcek bilimcilikten bahsediyoruz. Hala neyden bahsettiğimizi bilmeyenler için söyleyelim. Bu insanlar bir gün ya da birkaç hafta önce ölmüş kişinin vücudundaki böcekleri inceler. O da neyin nesi? Bunun pek de hoş olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak bu böcekler böcek bilimcilere ve polislere birçok bilgi verebilir.
Hayvan maması tadımcısı. Yemek sektöründe her bir ürün defalarca kez kontrol edilir ve yemek tarifleri seri üretime geçmeden önce mükemmelleştirilir. Ancak köpek mamalarının nasıl yapıldığını hiç merak ettiniz mi? Her şeyden önce hayvan mamaları sağlıklı, dengeli ve besleyici olmalı. Aynı zamanda da lezzetli. Bu yüzden köpek maması tadımcıları var. Bu insanların görevleri konserve mama ve kurabiyelerden çiğneme kemiklerine kadar tüm üretim hattını tatmak. Tüm gün boyunca ödül maması yiyen sıradan bir köpekten bahsettiğimizi düşünebilirsiniz ancak hayır. Hayvan maması tadımcısı olarak çalışan kişiler insanlar. Yine de onlar için üzülmenize gerek yok. Bu işle ilgili kötü olan hiçbir şey yok. Buna emin olabilirsiniz. Eğer mama gerçekten de üreticinin iddia ettiği gibi et ve doğal ürünlerden yapıldıysa, bu ürünler neredeyse bizim tükettiğimiz ürünlerle aynı tada sahip. Yalnızca hayvan maması tadımcılarının yemeği farklı bir şekilde düşünmesi gerekiyor. Profesyonel tadımcılar kendilerini köpeğin yerine koyabilmeli ve herhangi bir köpeğin hoşuna gidecek tatları ve aromaları ayırt edebilmeli. Kanalizasyon temizlikçisi. Gelişmiş ülkelerde yaşayanlar, kırsal kanalizasyon sistemine sahip olmanın olağanüstü bir şey olduğunu düşünür. Ne yazık ki dünyadaki tüm ülkeler gelişmiş altyapılara sahip değil. Örneğin Hindistan'da kanalizasyon sistemi daha çok insan eliyle temizlenmesi gereken sıradan boru sistemine benziyor. Uzak köylerden ya da şehirlerden bahsetmiyoruz. Hindistan'ın başkenti New Delhi'den bahsediyoruz. Açıkça görülüyor ki bu kirli iş insanlar tarafından yapılıyor. Üstelik bu işi yapmak için can atan insanlar da var. İğrenç çalışma koşullarına ve düşük gelirine rağmen bu insanlar her gün şehrin en pis köşelerine gidiyor ve buradaki atığı dışarı çıkarıyor. Aynı zamanda bu işi yaparken hiçbir koruyucu kıyafet giymiyorlar. Çoğu temizlikçinin zehirli gazlar yüzünden zehirlenme riski bulunuyor. Tabii ki şansları olsaydı kimse bu işi seçmezdi. Ne yazık ki Hindistan'da hala kast sistemi var ve çoğu insanın başka türlü yaşama şansı yok. Rodeo palyaçosu. Gerçek kovboyların mert ve cesur olduğundan şüphe yok. Bu yüzden dünyadaki en tehlikeli sporlardan birini icat etmiş olmaları hiç şaşırtıcı değil.
Boğa sürme yarışmaları. Bu rodeo sporunda kişi öfkeli boğa üzerine biniyor ve en az sekiz dakika boyunca dengede kalmaya çalışıyor. Kulağa kolay mı geliyor? Yanılıyorsunuz. Sürücü boğanın üzerinde bir eliyle boğanın arka ayaklarına bağlı olan ipi tutarak dengede kalmaya çalışıyor ve diğer eliyle herhangi bir şeye dokunması yasak. Bugün boğa sürme yarışları Kuzey Amerika'daki tüm ülkelerde, Arjantin'de ve Avustralya'da yapılıyor. Ve bazı yerlerde bu sporun değişik bir geleneği var. Öfkeli boğalardan ve alandaki cesur sürücülerden ayrı olarak birkaç palyaço da görebilirsiniz. Etkinlikte yorumculuk yapıyor, izleyicileri eğlendiriyor ve boğanın darbelerinden kaçmaya çalışıyorlar. Elektriğin Lordu. Cuma akşamı işten sonra arkadaşınızla eğlenmek için yüzlerce yol bulabilirsiniz. Ancak şimdi anlatacağımız şu ana kadar hiç duymadığımız bir şey. Mexico City'deki publarda ve barlarda kendilerine Two Case diyen insanlarla tanışabilirsiniz. Bu insanlar yanlarında ortalama yetmiş ila yüz yirmi kilowatt arası elektrikli, küçük tahta bir alet taşıyorlar. Birçok parti aşığı bu kadar yüksek dozda adrenalin yaşamaya bayılır. Çünkü bunun kendilerini bir süreliğine ayık tuttuğuna inanırlar. Bazıları ise küçük bir elektrik çarpmasının geceyi çok daha heyecanlı yaptığına inanır. Civciv cinsiyet ayırıcı. Yılda altmış bin dolar kazanmak ister misiniz? Hem de hiç entelektüel özellikler gerektirmeyen, monoton ve hiç tehlikeli olmayan bir işte çalışarak. Açıkça görülüyor ki çoğu insan en azından bir kez bunu düşünmüş. Ancak dinlemeye devam edin. Görevinizi anlatacağız. Göreviniz yeni doğmuş civcivlerin cinsiyetini belirlemek ve civcivleri farklı kutulara koymak. Evet, doğru duydunuz. Çin'de birçok büyük tavuk çiftliği bu görev için çalışan arıyor. Yine de bu pozisyon için çok fazla aday yok. Televizyon kulesi tırmanıcısı. Televizyon kulelerinin neden bu kadar uzun olduğunu hiç merak ettiniz mi? Vericileri ne kadar yükseğe yerleştirirseniz televizyon sinyalinin aktarımı o kadar iyi ve şebeke kapsama alanı o kadar geniş olur. Çoğu ülkede bu yapılar aynı zamanda önemli kent simgeleri ve hatta bazılarında gözlem güverteleri bile bulunuyor.
Bugün dünyadaki en yüksek televizyon kulesi Tokyo'daki Skytree. Bu yapı altı yüz otuz metre uzunluğunda. Ancak bildiğiniz gibi bütün kuleler güzel yapılar olamayabiliyor. Sonuçta bu yapılardan her yerde bir sürü var. Yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk bin televizyon kulesi bulunuyor ve bunların her birinin bakımının yapılması gerekiyor. İşte bu cesur insanların işi de tam olarak bu. Her gün bu kulelerin tepesine tırmanıyor ve kuleleri tamir ediyorlar. Elbette ki bu iş dünyadaki en tehlikeli mesleklerden biri. Cesur olmayanların yapmak için pek de can atmadığı serbest paraşüt bu işle kıyaslanamaz bile. Burada çalışanlar hayatlarını başka bir şeye adayarak geçirmek istemediklerini söylüyorlar. Bu kulelerin tepesinde özgür ve mutlu hissettiklerini de ekliyorlar.